Evet arkadaşlar, bugün yeni tüfeğimiz olan Ata Turqua Gen 2 tüfeğimizi deneyeceğiz. Tesir denemesi. Hedefimiz 1 santim kalınlığında saf çelik. 25 metreden bir atış denemesi yapacağız. Delecek mi? Evet, tüfeğimizin üstünde Holosun 403B Red Dot takılı. Sıfırlamasını daha önce yapmıştık. Şu anda atışını gerçekleştireceğiz. Gel. Evet, şu anda hedefe bakalım. Hedefteki etkisi ne oldu? Evet arkadaşlar. Hedef resmen matkap gibi delmiş. Görmektesiniz. Artı arkasındaki taşı bile parçalamış. Tamam.